Avon'un bana hediye olarak gönderdiği bu SPF 15 içeren yüz kremini bugün denedim. Her yaşa uygun diye yazıyor. Ayrıca retinolden daha güçlüymüş. Makyaj altında nasıl duruyor hemen gösteriyorum. Göz kalemi olarak da bu ikisini kullandım ve çok beğendim. Bu seriden sevdiğim diğer ürünleri de paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, ben yüzüme herhangi bir şey uygulamadan önce mutlaka yüzümü su ile yıkıyorum ve daha yüzüm nemliyken Hindistan cevizi yağı sürüyorum. Normalde sabah Hindistan cevizi yağından sonra sadece bu kremi sürüp makyaja geçiyorum. Fondöten kullanmıyorum. Sadece gereken yerlere kapatıcı sürüp pudra geçiyorum. Bronzer ve allıkla da cilt makyajımı bitiriyorum. Fakat bu sabah ilk önce Hindistan cevizi yağı sürdüm. Daha sonra da göz kremi uyguladım. Serum sürdüm. Kremle devam ettim. Lip balm olarak dudak serumunu kullandım. Sonunda ise gereken yerlere bu kapatıcıyı sürdüm. Normalde serumu, kremleri sadece gece rutinimde kullanıyorum. Fakat şu şekilde bir gece uyguluyorum, bir gece uygulamıyorum. Tekrarlıyorum. Mutlaka öncesinde Hindistan cevizi yağı sürüyorum. Hindistan cevizi yağını sabah akşam zaten hep sürüyorum. Soğuk aylar gelince yüzüme biraz daha yoğun bakım yapmak istedim. Hindistan cevizi yağından sonra akşamları ilk önce göz kremi sürüyorum. Bu göz üstü, bu da göz altına sürülüyor. Serumla devam ediyorum. Tüm yüzüme sürüyorum. Devamında yüz kremi geliyor. Dudak serumu ile gece rutinim bitmiş oluyor. Arkadaşlar, şimdilik ürünlerden çok memnunum. Etkisini hemen gördüm ve paylaşmak istedim. Hatta serumu ve kremi stokladım. Siz bu ürünleri denediniz mi? Memnun musunuz? Yorumlarda paylaşın. Hayırlı günler.